Siyasi analiz. Bunu iyi anlatmak lazım. Yani sıradan tesadüfi alınmalar değil. Ve biz yıllarca, yıllarca halkımıza başbuğumuzu anlattık. Allah Allah. Geceleri bazen isyan edip yazı yazardım böyle. Ya her şeyimiz tamam. Her şeyimiz tamam. Lider sağlam, kadro sağlam, biz tamamız ama halk bizi anlamıyor. Kim kana deniyoruz? Allah'ım yarabbim. Ya 27 Mayıs oldu ama Menderes'i astınız. Ya vallahi o asmadı.
Ama Vuslat günü Türk milleti, 3,5-4 milyon insan Türkiye'de sadece Alparslan Türkeş'i uğurladı.
Evet.
Evet.
Yani demek ki millet...
Şimdi efendim, tabii buna rağmen bakın bir şey var ama. Bakın, vatandaşımız, halkımız geç anladı. Ama buna rağmen, geç anlamasına rağmen, o süreçleri yaşamamıza rağmen, parlamentoda 1, 3, 15, 17 olmamıza rağmen, parlamentonun sanki çoğunluğunu elde etmiş bir siyasi parti lideri gibi Türkiye'nin siyasetine tabiri caizse Alparslan Türkeş racon kesiyor.
Aynen öyle.
Evet, şimdi bakın bunu burada şu kitapta, sözünü unutma, bu kitap tamamıyla yabancı, bizim içimizde olmayan, bizimle irtibatı olmayan yazarların makaleleri arkadaşlar. Başbuğumuzun vefatından sonra yazılmış makaleler topluluğu. Orada özellikle bir iki tanesi var. Onu konuşacağız. Ertuğrul Özkök, günün solcusu ve Marksisti. Kendi itiraf ediyor. Yıllarca sonra evet başbuğumuzu keşfetmiş, bizi keşfetmiş ve buluşmuş. Onun yazısını da bakacağız.
Benim sorum zaten bununla ilgili olacaktı. Sayın Şahin, Sayın Ahmet Çakar'ı Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili, meclis idare amiri olarak tanıttınız. Sayın Çakar'ın asıl kimliği 1970 yılından bugüne kadar Ülkü Ocaklarında, Milliyetçi Hareket Partisi'nde nerede bir grup varsa, nerede bir toplantı varsa onlara iyi başbuğdan aldığı bilgileri en iyi dille hatip olarak anlatan çok ender insanlarımızdan bir tanesi. Geçenlerde bir telefon konuşmamızda bu kitaptan bahsetti. Ben yıllarca ocaklarda, teşkilatlarda başbuğu anlattım. Yıllarca. Ve şu anki mevcut Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli, başbuğumuzun rahmetli oluşunun ertesi günü Türk siyasetine damgasını vuran, Türk siyasetine tartışma yaratan köşe yazarlarının yazmış olduğu yazıların tümünü Genel Başkan Doktor Devlet Bahçeli kitap haline getirmiş. Ve ben 11 yıl sonra bu kitap elime geçti. Kurcalarken ya aslında benim ifade ettiğim, yani başbuğun fikirlerini, düşüncelerini anlatmaya çalıştığımı bizler anlamışız. Ama bunlar hiç anlamadılar diye düşünürken halbuki bu yazarların tümü anlamış.
Onlardan anlıyoruz, anlamışlar.
Fakat burada bir terslik var. Anlamadıklarını. Buyur başkanım.
Sözünüze girmek istiyorum. Burada moda değil mi? Dezenformasyon ve etki ajanlığı denen yeni yeni Türk kamuoyunda tartıştığı, işte konuşmaya başladı. Özellikle rahmetli Başbuğ Olduğu gibi değil de Türk milletinden uzak tutacak şekilde anlatıyordular. Bu bilinçli bir çalışma kesinlikle.
Bizim tüm uğraşlarımıza rağmen, evet.
Onların hepsi başbuğun kim olduğunu, misyonun ne olduğunu çok iyi biliyordu. Ülkücülerin ne yapmak istediğini de çok iyi biliyordu. Sadece ve sadece yaptıkları şuydu. Türk milletiyle ülkücü hareketi ve rahmetli başbuğu buluşturmamak, bir araya getirmemek.
Evet.
Ve senelerin ciddi bir çalışmasıdır bu. Bunda da başarılı oldular kısmen. Ha, ben inanıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek başına iktidarı, ülkücülerin muktedir olması çok yakındır. Yani bunlar bu işin önüne geçemeyecek.
İnşallah. İnşallah.
Fakat bu bilinçsizce demin Ahmet abi gerçekten 16-17 yaşından beri Allah razı olsun sürekli takip ettiğimiz aslında çok iyi anlattılar. Biz de anlatmaya çalıştık. Fakat Türk milletiyle bizim aramızda çok büyük, çok sağlam kaleler ördüler. Ha bizim üzerine düşen de bu kaleleri yıkmak. Bu bilinçli bir çalışmanın ürünü. Yoksa buradaki yazarlar başbuğ öldükten sonra efendim bir şeye gelmiş insanlar değil. Hepsi biliyorlar başbuğu. Hepsi ne yapmak istediğini de biliyorlar. Fakat özellikle ve özellikle Türk milletine sakladılar başbuğu. İşte demin Erdem Başkan söyledi, cenazedeki o muhteşem görüntü. Bunlar az önce yine söyledim ben. Başbuğ'un vefatından sonra şunu beklediler. İşte tamam. Başbuğ ölmüş, paramparça olacak, gidecek.
Dağılacak.
Göbek atıyordular. Allah'a çok şükür buradayız. İşte bak kaç kuşak buradayız. Ve Milliyetçi Hareket Partisi için, Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek başına iktidarı için İnşallah ben inanıyorum az bir süre kaldı.
Evet.
Sözün burasına ben bir şey söyleyelim. Şimdi bir lider fikirlerini, düşüncelerini ve bu fikir ve düşünceler üzerinde inşa etmiş olduğu doktrinini eğer kendiyle özdeşleştirirse bu işin devamı olmaz. Ama Alparslan Türkeş başbuğumuz bunu kendiyle özdeşleştirmedi. Bizim davamız Türk milliyetçiliği davasıdır diye söze başlayıp bu dava Türk milletinin Milletler Ailesi içerisinde en baş köşeye oturtulmasıdır. İlimde, teknikte, medeniyette en ileri düzeye getirilmesidir diye tabii burada biz mesela sorarlar bize.
Zaten Sayın Başbuğ lider yapan da budur.
Sağcı mısın? Değil. Solcu musun? Değil. Türkiyetçi misin? Değil.
Evet.
Biz Türk milliyetçisiyiz. Türk milletinin milliyetçisiyiz. Peki nedir bu milliyetçilik? Nedir? Kendi ağzından, kendi ifadesiyle özellikle 1995 seçimlerinde bakın eğer dünya nimetine tamah etmiş olsaydı Doğru Yol Partisi ittifak ederek en az 30 milletvekiliyle gelebilirdi, parlamentoda otururdu, keyfine bakardı. Fakat öyle olmadı yine. Ha, ittifak görüşmeleri falan yapılıyordu, ayrı bir konu. Ama her zaman tıpkı tabii manevi yönü çok kuvvetli başlıyor. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz Mekke müşrikleri ona her şeyi teklif ettiler. Mekke'nin anahtarını verdiler, dediler ne kadar kadın istiyorsan verelim, servet istiyorsan verelim, hazinelerimiz senin olsun. Yeter ki şu söylediklerini söyleme. Dediklerini de doğru ama işimize gelmiyor. Vazgeç şunları söyleme ne olur. Sen de çok seviyor, akrabamızsın, yeğenimizsin. Ama Peygamber Efendimiz dedi ki bir elime efendim güneşi, bir elime ayı verseniz ben davamdan dönmem dedi. Başbuğumuzun bu konuyla alakalı söylediği çok önemli sözler var. Diyor ki bayrağı diyor kucakladım, taşıyorum. Değil mi efendim? Evet. İp atıldım ileriye doğru diyor. Davamdan dönmem diyor. Tabii daha biraz daha ağır tarafları var. Şimdi onları söylemeyelim.
Evet. Zaten efendim Sayın Çakar siz
Efendim, davasından asla ödün vermeyen, taviz vermeyen, bu Türklerin lideri olan Başbuğ Alparslan Türkeş, evet, Türkiye'de küçük yaşlarda bize bunu öğreten insandır. Türkiye'de alay ediliyorduk biz. Yani Türklerin Sovyetler Birliği'nin hudutları içerisinde bizim kardeşlerimiz, soydaşlarımız var. Onlarla ilgilenmemiz gerektiğini, onların hürriyetine kavuşmasıyla alakalı mücadele vermemiz gerektiğini, dünya kamuoyunu uyandırmamız gerektiğini ve bizim ona hazır olmamız gerektiğini söylüyorduk. Kaldı ki Gazi Mustafa Kemal de kendi döneminde söylemişti. Ama o mirası alıp o bayrağı taşıyan lider Alparslan Türkeş'tir. Ve bugün hepsi gerçekleşti. Ama nasıl gerçekleşti? Eğer Alparslan Türkeş olmasaydı ve onun ardından yürüyen ülkücüler olmasaydı, Türkiye'nin o iki kutuplu soğuk savaş dönemlerinde bir tarafta Sovyetler Birliği, bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri'nin o karşıt ideolojiler dengesindeki dünya paylaşımı içerisinde Türkiye'de buna dahildi. Eğer Türkiye'de ülkücüler de Başbuğ Türkeş olmasaydı bu kavganın kıskacının içerisinde Türkiye ya Sovyetlerin peyki olacaktı veya Amerika'nın çok rahat çiğnediği bir ülke olacaktı.